Pro Gamer'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu silmiştim ama çekeceğim arkadaşlar. Özledim çünkü FIFA oynamayı. Sizler de özlüyorsunuz FIFA oynamayı. Devam et ya. Heh, kullanıcı adımızı girelim. Pro Savaşçı. Dur yazamadık. Savaşçı. Şöyle ığımız. Evet arkadaşlar, devam edelim. Tamam geç ya. Ben bilirim oyunu. Arkadaşlar oyunu biliyorum ama yeni oynadığım için böyle gösteriyor. Şimdi şut arkadaşlar. Oyna diyelim. Biz şutu biliyoruz kardeşim. Arkadaşlar oyunu biliyoruz biz ya, değil mi? Ama arkadaşlar maalesef silindi, biz de yükledik. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenin. Like atın ve şut. Birinci şut geldi. Evet, ikinci puan. Evet, daha sert atacağım. Hadi bir daha, bir daha, hadi bir daha, bir daha. Ay tuttu. Aa arkadaşlar tutuyor bunları ya. Son kez. Son kez. Evet. Kazandık. Geç bakalım. Oyunu çok kolay bir şey ya. Devam et. Şimdi herhalde pasa geçiyoruz ya da top sürme. Yeni oyuncular geliyor. Bilmiyorum, ben FIFA çekiyorum. Top sürme arkadaşlar, oyna. Hadi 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 yüklen aga. Arkadaşlar kanalıma abone oluyorsunuz, like'lara basıyoruz. Arkadaşlar bir daha DLS 2020 gelmeyecek. Özür dilerim. Ama gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar babam çok oyun yüklememe kızıyor. O yüzden arkadaşlar FIFA'da çekmeliyiz. Al sana şut mis gibi. Ya oyun kolay arkadaşlar, değil mi?
Koş biraz ama. Şut. Oh evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone oluyorsunuz. Hadi geç geç, öğrendik artık oyunu. Arkadaşlar oyunu biliyoruz da. Defans ne ya? Pas. Pası. He pas. Defans ondan sonra arkadaşlar. Ondan sonra maçımıza geçeceğiz. Evet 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 evet. Evet. Böyle pas veriyor. Bu kadar basit ya. Bu kadar pas. Çok kolay bir pas verme bu. Sana çocuğu çekmedim. Oyunu biliyoruz. Çık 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 hadi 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 hadi. Oy. Devam et ya. Arkadaşlar like'ları basıyoruz. Şimdi defansa geçiyoruz. Hadi geç geç oyna. Ondan sonra arkadaşlar maç yapacağız. Ondan sonra Reyna'yı alacağız. Yine maç yapmış olacağız. Evet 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 evet. Böyle işte alınıyor. Çok kolay bu oyun. Evet arkadaşlar. Kolay. Efendim başkasına gözüm tamam. Seversen beni. Peki.
Masanın üstüne koydum bak şimdi.
Evet, uzaklaştırdık. Şimdi beyler hadi hadi. Evet arkadaşlar maça hazırız. Şimdi sessizliğe geçebiliriz. Dur arkadaşlar maçımız başlasın, sessizlik ondan sonra. Hadi çabuk ya, hadi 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 beyler hadi. Let's go, come on, zıp zıp.
Ayşe abla bu benim
Evet arkadaşlar sessizlik.
Çünkü benim altımda da böyle şey vardı.
Evet arkadaşlar. Bayağıdır oynamamaktan unuttum, neyse.
Yok içinde
Ben senden de başkasını gözlerine bak ama demesem ver lan topu.
Ama nerede sana yürüyorsun şu an.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyun donuyor bazen, neyse. Oy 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 oy. Şuna pas ver. Ver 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 koçum. Adamın asabını bozmayacak. Bıçak. Koş beyler koş koş koş. Fal yapamıyor muyum ya? Fal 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 fal. Hop kardeş. Fal yap. Hadi. Arkadaşlar oyun donuyor ya.
Koş beyler, koş koş koş. Beyler koşun kardeş. Vereceksin o topu. Şurada şuna pas ver. Ya abicim ben bu oyunu oynamayacağım arkadaşlar ya, biraz zor oluyor da neyse. Pas vermeleri siz bilmiyorsunuzdur. Ya. Hadi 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 hadi. Koş koşun beyler, koşun koşun. Hop kardeş kardeş o benim. Taç. Oğlum yuh. At bakalım koçum. Arkadaşlar. Huy tut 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 tut. Hop hop git git git. Oy, oy. Uzaklaştır. Adamın asabını bozmaya. Ya arkadaşlar biz oyunu biliyoruz değil mi? Ve gol gol gol. Arkadaşlar o neydi? O neydi arkadaşlar? Arkadaşlar ne ne ne? Adamlar oynadı ha, iyi oynadı. Şimdi bunu yer misin? Kaçıyorum. Multi parti yapsana. Ya ses o tamam mı? Hadi. Kaşınmayın oğlanlar. Arkadaşlar like'ları bitiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ver lan o topu. Depo arkadaşlar, bir sürü depolamamız var. Mis gibi biçmek döner. Hop. Orada kal koçum. Ver lan. Bundan sonra sigara mı ya? Koşuyor yalnızlara. Bana ormanı. Hop bu kar tut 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 arkadaşlar, tut tut. Adamın dibi bu kaleci. Şimdi arkadaşlar bir dakikamız kaldı, hadi uzatmalar. Arkadaşlar uzatmalara geçiyoruz, hadi hadi. Gözlerine bakamam. Sevmesen bile beni reonne. Çünkü gel senden de başkasın. Ya! Takım arkadaşının offside'ı. Offside offside geç arkadaşlar. Evet. Tut tut top kardeş. Koş koş. Hadi. Uy.
Koşun Melek, koş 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 koş. Koş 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 koş. Babam kardeş. Dik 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 babam dik. Hadi arkadaşlar uzatmalara geçiyoruz galiba. Penaltılı. Uy. Evet arkadaşlar 1-0 yeniyoruz. Arkadaşlar ve arkadaşlar. Hop. Aa, o da bir gol. 1-1 arkadaşlar. Hop. Oy arkadaşlar ikinci gol. Yeah. At bakalım. Smith. Oo arkadaşlar attı. Şimdi sıra bende koçum. Evet arkadaşlar 3-2 yeniyoruz. Uy. O arkadaşlar tuttuk tuttuk. Ve bu. Evet arkadaşlar 4-2 yeniyoruz. Evet. Hadi tut bakalım. Arkadaşlar. Ve son galiba, evet. Evet. 5-3 yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. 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 Evet arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın ve hoşça